Hayrün şerri minallahi Teala ise Allah'ın dilemesiyle sen o tokadı yedin ama ağaçtan yedin. Ama hayvan sana bir çitme attı, ağzını burnunu dağıttı veyahut da bir insan iki tane tokat attı, ağzını burnunu dağıttı. Ama insanın kendine ait bir varlığı yok ki. Hayvanın kendine ait bir varlığı yok ki. Nebatatın kendine ait bir varlığı yok ki. Allah diledi. Allah işiyle murad etti. Sana bir mesajı var. Dön kendine dedi. Beni tanı dedi. Düşünceni düzelt dedi. Tefekkürünü güzelleştir dedi. Beni daim zikret dedi. İşte şimdi demek ki biz her an akıllı insan, akıllı insan demek bu yolun insanı demek. İki şeyi unutmayacak. Bir, Allah'ı daim zikredecek. Allah'a her fiilin faili Allah diyecek. İmanı kavi olacak. İki, ölümü hiç unutmayacak. Her an öbür aleme geçecek gibi tefekkür edecek. Mesela bunları hep duyduk. Hazreti Ömer, efendime söyleyeyim, veyahut da birçok şey var. Padişah, hangi padişahsa iplikle kılıcı oturduğu tahtının üstünde pamuk ipliğine bağlamış, öyle kılıç duruyor. Her an kopabilir. Yine bir padişah mı, Ömer mi artık pek hafızam onu şey yapamıyorum, idrak edemiyorum. Bir adam tutmuş. Demiş ki her gün bana unutma ölüm var diye bağıracaksın, sesleneceksin. Ve bir zaman sonra aynaya karşısına geçiyor. Bir bakıyor ki siyah sakalında ve saçlarında beyazlar görüyor. Diyor ki vazifen senin bitti. Yeni bir haberci buldum ben. İşte o beyaz düştüğü zaman efendime söyleyeyim, artık ölüme çok yakınsın sen. İşte şimdi yine Nasrettin Hoca'dan misal vermişler. Hoca hani nükteyle anlatmış, anlatırlar. Babadan atadan kalma bir evi var. Kerpiçten bir ev, ahşap bir ev. Bakmış ki ev viranlaşmaya başlamış da ya bu ev bir gün yıkılacak.
Ama nasıl ben bunu birden göçebilir demiş. Geçmiş evin karşısına. Ey evcağız, gel seninle bir anlaşma yapalım. Ne olur? Söz ver bana. Yıkılmadan evvel ne olur bana haber ver ki bu göçün altında senin o yıkıntının altında kalmayayım. Ne olur falan derken kabul ediyor musun? Bir ses evet ediyorum. Ay Allah senden razı olsun diyor. Şimdi işte iyi oldu ama diyor haber vereceksin göçmeden evvel. Tamam diyor. Bahçeye tarlaya gidiyor, başlıyor oraya buraya. Bir gün sonra, bir yıl sonra bir gün tarladan dönerken bir bakıyor ki ev yerle bir olmuş. Hani diyor ya anlaşmamız nerede? Bana haber verecektin göçmezden evvel. Ya ben senin içinde olsaydım? Niye suçluyorsun hoca diyor. Ben sana haber verdim. Ne zaman verdin? Vermem mi diyor. Bak sağ taraftaki diyor duvarım çatlamıştı. Sol taraftaki sıvalarım yıkılmıştı. Kiremitler uçuşmuştu. Bir tarafım ağnamıştı. Daha nasıl haber vereyim? Bundan anlayacağımız bu beden, bu ev. Bu evle anlaşıyoruz. Bu eve diyoruz ki bir gün sen göçeceksin. Göçmeden evvel haberim olsun da imansız gitmeyin. Kelime-i tevhit çekmeden gitmeyin. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah demeden gitmeyin diye anlaşma yapıyoruz. Tamam diyor. İşte demin dediğim gibi saçım beyazlıyor. Dişler başlıyor eksilmeye. Gözler başlıyor görmemeye, hemen gözlük. Efendime söyleyeyim, kol ağrımaya başlıyor, kollar. İşte bel yamuluyor. Vücut takattan düşüyor derken başlıyor ayağın bir tanesi topallamaya. Tamam artık daha ne haber versin ya. Gün günü arattırıyor. Onun için aklını başına devşir, döndür bu yana diyorlar ya. Yani biz şükür faydadan hal değil. Şuraya gelmemiz, şu zikir halkası, bakın bir daha söylüyorum. Aman bize büyük tembihat var idi, yine var. Şu zikir halkası haftada bir gün.
Ne olur ihmal etmeyin. Bunların getirisi var ya şunun, şehadet, bak şahit. Şahit oluyorsunuz birbirinize, oluyoruz. Vallahi diyor, ister kabul edin ister etmeyin. Bir zikir halkası kurulmuş. Yarenler toplanmış. Allah rızası için, Allah'ın razılığı için, Allah demek için bir araya toplanmışlar. Zikir halkası kurulmuş. O arada oradan geçen birisi sarhoş, günahkar, namaz, niyaz bilmez, ateist, Allah peygamber tanımaz. Ulan demiş, ne yapıyor bunlar, bir gideyim. Bir bakıyor işte toplanmışlar diz dize. Ben de katılayım demiş arasına. Katılmış böyle, onlar Allah diyor. Bir gün bizim buraya da katıldı ya adam. Biliyorsunuz değil mi? İkaz ettiniz ya arkadaş, sakızı çıkar bari ağzından dediniz. Adam katıldı zikir halkasına, sakız çiğniyor. Bize bu hikayeyi anlatmıştım daha evvel, aynısını burada zuhura geldi. Şimdi aynı o şekilde bir tecelli hasıl oluyor. Zikirden sonra, niyaz yapıldıktan sonra melekler Allah-u Teala'ya teveccühle diyorlar ki Ya Rabbi, malumundur. Bu zikir halkasında kulların seni zikretti. İman ile, inanç ile boyunlarını büktüler, senin ismini yücelttiler. Rahmetin bol olduğu malum. Hepsini affettim. Ama bir günahkar, bir musibet üzere musibet ile iştigal eden, imanı olmayan, seni tanımayan birisi de katıldı o halkanın içerisine. Onun defterine, ameli saliha defterine, salih amel o üzere artı yazalım mı Ya Rabbi? Tabii ki diyor. Değil mi ki o halkaya katıldı? Değil mi ki o beni zikredenlerle beraberdi? Onun da bütün günahlarını affettim. Onu da bağışladım.
Bazısı itiraz eder bazınız. Olmaz öyle şey dersiniz. Adam türlü günahlar işleyecek, her türlü musibeti yapacak, her türlü efendime söyleyeyim kepazeliği yapacak, 3-5 kuruş topladıktan sonra hacca gidecek, efendim tavaf etti, ihrama girdi, Arafat'a çıktı, işte günahları affoldu mu? Evet oldu. Sütten çıkmış ak kaşık gibi ne kadar günah var ise şirkin haricinde Allah onu affetti. Allah onu affetti. Ama niçin affetti? Çünkü haccacın o mevsimde içerisinde bir tane Allah'ın kutup dediği o bir kamil muhakkak bulunur. Onun yüzü hürmetine onu affetti Allah. Ama bak şimdi affetti hani derler ya, of garibin farkında değil. O anda ölse tertemiz gidecek. Ama ne zaman ki hac biter, arabaya biner, alışverişe çıkar, başlar dedikoduya, başlar gönül kırmaya, başlar şu bu, başlar amel defterine yazmaya. Melaike. Bir şeytanla gider, 10 tane şeytanla geri gelir. Derler ya. Halbuki bilse bu fırsat bir daha ele geçmez. Onun için çoğu eskiler dermiş ki, tembihlermiş. Aman kardeşim, yapacağını yaptın, edeceğini ettin, hacca gidiyorsun. Herkesle helallaş. Niyet amelin üstündedir, fevkindedir. Hacdan geldikten sonra da ne olur? Terazi tutma. İşte şunu yapma, bunu yapma. Çekil köşeyi beyanını, Rabbinle mülakat halinde ol. Burada da bu zikir halkasında ister inan ister inanma. Ben bak söylüyorum. Sütten çıkmış ak kaşık gibi bir tek, Allah muhafaza tabi gecinden versin hangimize ölüm vaki oldu. Küt gittik buradan, hiç çıktık. Vallahi diyorum tertemiz, tertemiz gittin. Hiç şüphen olmasın. Ve şöyledir. Bir dünyada, bütün dünyadaki insanların içerisinde bir kişi vardır ki Kutbül Alemin. Bütün bu alemdeki insanların kutbudur o. Kutbül Alemin. Bir de dinler, hangi din olursa olsun, hak din, Hristiyan olur, Musevi olur, Müslüman olur, inanmış, bir dinle amil olmuş, o dindarların içinde bir tane daha kutup vardır ki Kutbül Arifin'dir. Biri Kutbül Arif'in, biri Kutbül Alemin. Şimdi dünyada muhakkak muhakkak bir kişi vardır. Ülke diyoruz. İsviçre, Almanya, Fransa, işte Danimarka, yok işte Hindistan, Pakistan, şurası burası Türkiye, Arabistan. Her ülkede de ülke olarak o ülkenin içinde bir tane kutup vardır. O ülke içerisindeki insanların bir kutbu vardır. Yine Türkiye içerisinde şehirler var. Her şehrin bir veli vardır, sorumlu velisi vardır. Kutbu vardır. Bursa'nın bir kutbu vardır. Yine semt olarak diyoruz. Diyelim ki işte Elmas Bahçeler yok, Yıldırım yok, işte Hürriyet yok. Her bir mahallenin de o topluluğun bir kutbu vardır. Allah-u Teala diyor ki o topluluk içerisinde bir insan olmazsa bir razı olduğum bir insan vardır muhakkak. Olmazsa o topluluğu helak ederim diyor. Bir köy diyelim şimdi. Bir köyde muhakkak Allah'a yakın bir insan var. Onun yüz hürmetine o topluluk ayakta durur. Bir mahalle olduğu gibi şu topluluğun içerisinde de bir tane Allah'a yakın, Allah'ın razı olduğu bir kul vardır. Olmasa bu topluluk helak olur, dağılır gider. İşte Allah-u Teala o kulun yüzü hürmetine muhakkak muhakkak yapılan o ibadeti kabul eder. Mesela Üftade Hazretleri rahmetullahi aleyh, hep söylerim, o Ulu Cami'nin efendime söyleyeyim bir kendi el yazısıyla yazdığı bir yazı vardır. Bu cami Ulu Cami. Bu Ulu Cami'de ulu kişiler namaz kılar. Siz de o ulu kişilerle beraber namaz kılın ki hak katında ulu olun. Onlarla beraber olun. Kim ki bu ulu camide namaz kılarsa bilsin ki onun namazı hak katında sahih olur.
Cemaatte rahmet vardır derler. Siz cemaatle namaz kılmaya bakın. Benim de anlatmak istediğim, evde zikir yapabilirsin. Gezerken zikir yapabilirsin. Makbuldür. Ailenle beraber zikir yapabilirsin. Çok makbuldür. Ama şu haftada bir gün şu zikir halkası yok mu? Onun kıymetini bilin. Tekrar söylüyorum. Bize bir rahmettir. Neden? Allah Teala'nın sözü var. Kulum bana nafile ibadetler ile yaklaşır. Allah Teala senin emretmediği halde, anlatabildim mi? Sen onu zikrediyorsun. İşte zikir halkasına toplanma başladığımız zaman niyet çok önemlidir. Kendini hiçe çıkarmak çok önemlidir. Aman ya Rabbi, ben seni layıkı veçile bir hafta tesbih sena edemedim. Çok günahlar işledim, hatalar işledim. Senin razılığını alamadığımı idrak ediyorum. Ama sen bana nasip ettin bu topluluğun içerisinde şimdi. Ben inanıyorum ki senin razı olduğun bir kul var. Onun yüzü hürmetine beni bağışla ya Rabbim deyip oturman çok önemli. Çok önemli. Hiçe çıkmak çok önemli. Musa Aleyhisselam bir gün Tur Dağı'na giderken hiçliğe çıkarmış kendini. Ya demiş ki, öyle böyle ben Allah'la kelam ediyorum ama bütün bu Allah'ın birçok kulları var. Bak onların başta beni seçti. Şey olarak. Ama kimden razı olduğunu ben bilemiyorum. Ben niceyim, onu Allah biliyor. Öyleyken yine bana değer veriyor Rabbim. Ya ne büyük Rabbim var benim diyor. Bir anda böyle tefekkür edip huzura çıktığı zaman o aşkla ey benim Rabbim diyor. Hey benim Rabbim! Emret Musa diyor Allah. Emret Musa. Aman ya Rabbim. Sen ne dedin Allah'ım? Ben kimim ki sana emredeceğim? Sen benim Rabbimsin Allah'ım. Benim gibi aciz bir kulun. Her şeyiyle ayakta tutansın. Sen ne dedin Rabbim? Emret dedin Rabbim. Hey Musa, bir kulum bana aşk ile Allah dese ben emret kulum derim diyor. Ne istiyorsun derim diyor. Bak şimdi.
İşte bu yol bunu anlatıyor. Yani biz bu yola uçmaya gelmedik, kaçmaya gelmedik. Yok tarikatçıymış, yok hakikatçıymış, yok melamiymiş, yok şuymuş, yok buymuş. Allah kulum desin diye geldik, kulum desin. Allah razıyım ben senden kulum desin diye buradayız biz. Başka ne isterim ben Rabbimden? Rabbimin dediği olur. Rabbim ne dilerse o olur. Ha ben bu yolda olacağım kardeşim. Beni buraya getirdiyse bu topluluğun içinde ben yakin olacağım Rabbime. Çünkü bu topluluğun içinde bir yakin var ona. O kim oldu bilmem. Ben şimdi peygamber mesabesi gibi, yani Musa gibi durumunda o tefekkürle ben duruyorum. Bu gönüllerin içerisinde muhakkak muhakkak Rabbime öyle yakın bir gönül var ki onun yüzü su hürmetine Cenab-ı Rabbil Alemin beni de affetsin diye ben dua ediyorum. İster inanın ister inanmayın.